Hepinize selamlar. Ee, bugün e, ilk kez bir tane, yani bir tane demeyeyim de ilk kez e, facecam'le video çekiyorum. Geçen maç, bu arada one shot'tayım. Ee, geçen maç Battle Royale girmiştim. Onda da yapmıştım. E, onda da facecam yapmaya çalışmıştım. Oldu ama bir sıkıntı çıktı. Hatta baya güzel killer almıştım. Bunda da one shot oynuyorum. Ee, umarım videomu beğenirsiniz. Öylesine bir one shot gireyim dedim. Ee, bu arada ilk maçım. Yani, yani ölürsem şey yapmayın. Daha ısınmadım. Bir şey yapmadım. Aa, şurada altın bir silah var. Altın bir sniper daha doğrusu. What? Bu ne ya? Otomatik sniper mı? Hiçbir şey anlamadım. Adam da av tüfeği miydi o? Keşke buraya inmeseydim. Tamam, güzel. Hatta bunu ben bire alayım. Tamam, güzel. Bu arada oynadığımı buradan görebilirsiniz. Bu kadar hunting rifle olması... Ciddi misin? Binanın içinde bile mi? Tamam. Bu hiç vurmuyor. Yani bu modda hunting rifle pompalı gibi bir şey. Anladığım kadarıyla. Çünkü geçen şey no scope attım şeyle. Hunting rifle'la. Pardon. Evet. Abi sesler çok iyi değil mi? Ne oluyor be? Biri arkamdan geliyor.
Abi çok korkutucu. Ama kim bana deniyor? Bunun mavisini bulsaydık çok daha güzel olacaktı. Hayra. Neyse arkadaşlar. Ee, bir tane daha maç girelim. Çok erken öldüğümüz için biraz. Bir tane daha maç giriyoruz. Burada kesebilirsem keseceğim ama kesemezsem de kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada ee, şöyle bir kötü haberim var size. Ee, biz bir tatile gidiyoruz. O yüzden ee, orada da internet pek, yani internet yok. PlayStation'da götüremiyorum o yüzden. İnternet olmadığı için. Ee, o yüzden on gün boyunca video gelemeyecek. Bu son video. on gün ya son video değil tabii ki de. İşte e, nasıl desem. on gün önceki tatilden önceki son video. O yüzden iyi izleyin. <laughs> Kedim de orada bakıyor böyle tip tip. Bu arada bir sonraki videoda şey olacak. Edit ayarlarım falan. Hazır mısınız? Vuramadım mı cidden mi? Ha. Bak ben bu uzaklıktan falan vurmuştum. We are going to mm, there. Çok erken atlayacağım. İlk kez altına bakıyorum otobüsün. Şimdi üç, iki, bir. Evet. Kolum kaldı. Ben bu umbrella'yı inanılmaz severim. Normal win alınca gelen. Artık geliyor mu bu umbrella? Yani win alınca o sezonunki geliyor. Bir de normal geliyor bu.
Hayır, keşke buraya atlamasaydım. Burayı sevmiyorum. O zaman buraya atlayacağım. Ne çıkarsa artık. Aynen, sevmediğim yer orası. Bunny. Bunny. Ben yapabilecek miyim? Alamadım. Olsun. Buraya bile sniper koymuşlar yani. Her adacıya minik bir tane sniper koyuyorlar. Bu arada anca yetmiş alıyor. Yine de kırayım ben şunu. Sharks. Bu arada belki adımı değiştireceğim ve Türkçe yapabilirim siz istiyorsanız oyunu. Arkada gelen ses için kusura bakmayın yani. Zaten facecam'in sesini kapatmaya çalışacağım. Yapabildiğim kadar. I'm a Barbie girl. Tutarmış. O tutsaydı çıldırırdım. Umarım ses kayması olmaz. Kedim nasıl bakıyor bana? Buradan bir uçalım. Nereye uçacağız biliyor musunuz? Teşkilata. Yine. Aa, bu arada sular bayağı çekilmiş. Her gün sular çekiliyor. Herhalde yani. Şu köprü iki güne gider size söyleyeyim. Ben iki gün Fortnite giremeyeceğim yani. Girebilirsem de video yani size mobil olduğu için iPad'imi götüreceğim sadece mobilden olduğu için çok şey yapamayacağım. Bunlar duo yalnız. Hepsi duo. Bir tek ben soloyum.
Onu alacağım. İnşallah kimse burada pusmuyordur. Bu arada Stormtrooper gelirse Skull Trooper, ay konuşamam. Skull, be, Skull Trooper, Skull Trooper gelirse alacağım. Her Halloween'de geliyormuş galiba. Bu arada yeni silah geçen bulmuştum. Ama işte videosunu atamadım. Facecam'le videodayım. He? İkiye bir bana dalıyorsunuz. Adaletin bu mu dünya? Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.